Merhaba, şimdi şöyle yapacağım. Ben eşit ağırlığım bu arada. Şöyle ben bir program yaptım. Bunu uygulamak için aslında bu YouTube kanalına başlayacağım. Yani tamamen hani zorunluluk gibi hissedebilmek için. Şöyle 9 gün 8 saat, 10 gün 12 saat, 60 günde 15 saat çalışmayı düşünüyorum. Bu yüzden böyle bir hani 80 gün değil de atıyorum hani bunu 80 günlük bir plan değil verim değil de atıyorum 150 günmüş gibi ya da 120 güne tamamlamaya çalışıyormuş gibi yapmaya çalıştığım için böyle bir şey yaptım. Ay çok konuşamadım şu anda. Neyse ben türevdeyim bu arada. Şöyle Mert Hoca'dan gidiyorum. Bu da 3, 4, 5'te kalan testlerim. Bu da Mert Hoca'dan ve Bilgi Sarmal'dan kalan testlerim. Bu şekilde böyle planlamıştım. Onun dışında genel olarak şöyle bir şeylerim var. Şimdi şöyle orijinal ve Eyüp B Soru Bankası'nda ben 16 Nisan'da başlayacağım. Bitireceğim. Onun dışında Trigo'dan orijinal çözüyorum. Onun dışında bu şekilde bir planım var. Bunlar TYT Matematik için yaptıklarım. TYT Matematik için de tabii ki de deneme çözüyorum. Şöyle Hız ve Rengin 6 tane denemesini çözdüm. Aslında 12 denemeydi ama ben 6 tanesini çözdüm. TYT Matematik'te 18'de falanım bu arada. Çok üstüne düşemedim ama şimdi düşeceğim artık. Şimdi X-Ray var elimde 20 tane. Onu çözeceğim. X-Ray çok eski bir yayın bu arada. Neyse onu çözeceğim. Hızlı bir şekilde elimden bitsin. Sonra 3, 4, 5'in 8'li denemesi, 3, 4, 5'in 9'lu denemeleri var bende. Hemen onları bitirip bilgili sayıların denemesini çözmeyi düşünüyorum. Eksik konularım bunlar. Ay bir dakika şöyle yapacaktım. Bu da normal şeylerim. Kalan konularım bu şekilde. Onun dışında da bu da problemler denemesi. Problemler denemesinin sadece 47. sayfasındayım. 200 pardon 47 değilim. Böyle işte 51. sayfasında falanım. Burada kalmışım. Onun dışında inşallah düzenli bir şekilde yapıp atmayı düşünüyorum. Şimdi bayramda bu arada hiç çalışamadım. Hatta ben böyle 4 gündür falan hiç çalışamadığım için 4-5 gündür hiç çalışamadım. Sıfır çalışma gerçekten. Çalışamadığım için dedim ki böyle bir şey yapayım. Program şey yapayım. Ayarlayayım dedim hani. Bir dakika oynadım biraz kamerayla ama böyle bir şeyler yapayım dedim. Dün başladım hatta çalışmaya. 4 saat. Bugün 4 Nisan. Bugün de yazacağım. Paylaşırım gece. Kaç saat çalıştım, neler yaptım, nasıl yaptım falan filan. Dün sadece türevden 3 test izledim. Bir de 4 video izledim. Bir de 3, 4, 5 AYT Matematik'ten 2 test türev çözdüm. Bu da şurada. Şunları şöyle alalım. Şöyle hemen birazcık 2 test falan bunları bitirdim. Bir dakika neden böyle oluyor bu ya? Bunları bir bitirdim dün.
Bu şekilde. Onun dışında şurada birkaç bir şeyim var. Bunları hemen anlatayım. Trigonometrim var. Trigonometri güzel gidiyor. Fena gitmiyor. Üçüncü bölümdeyim orijinalin. Çok seviyorum orijinal yayınlarını. Sözellerim çok aksadı. Sözellerimi halletmem lazım. Bu şekilde. Daha başlamadım. Başlayacağım.